Buraya kadar Arif. İşim bitti.
Seni piç kurusu. Hain şerefsiz.
Birazdan özgürlüğüne kavuşacaksın. Acele etme.
Yazık oldu sana Arif abi.
Ulan gerizekalı. Madem bu işi bırakacaksın. Çekip gitsene mal herif.
Yakaladınız mı?
Evet efendim. Ne yapalım?
Sık kafasına. Artık bir işimize yaramaz.
Anlaşıldı efendim. Buraya kadarmış dostum. Sana bir gün götünü kollarım demiştim dostum.
Faysal iyi misin? Cevap ver!
Ailem ellerinde mi?
Maalesef ellerinde. Bak şimdi. Önce buradan çıkmamız gerek. Dışarıda pusuda adamlar var. En kötüsü de karşı tepede bir tane tetikçi var.
İşte bu iyi olmadı. Elinde bayağı ağırmış.
Hayatta kalmanın da bir bedeli var dostum. Nasıl çıkacağız buradan, var mı bir fikrin?
Var bir planım. Diğer pencereden adamlara ateş et.
Tamam.
Tetikçi seni hedef alacak. Ben de yerini öğrenip işini bitirmeliyim.
Anladım.
Anlaşıldı Faysal, oraya geliyorum.
Faysal. Şimdi! Tetikçi tamam Faysal. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İşimiz bitti dostum. Ne yapacağız?
Şimdi beni iyi dinle. Evi çevreleyen yedi tane bomba var. Sekizinci bomba evin altında. Bombaları aktif ettiğimde beşer saniye arayla patlayacaklar. Birinci patlamadan sonra dışarı fırlayacağız.
Anladım.
On.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Koş!
Gözünü aç şunun.
Kimin çakalısınız lan? Ne istiyorsunuz?
İhsan Alptekinoğlu'nun sağ kolusun. Bana patronun tüm zaafını anlatırsan seni bırakırım.
Anlatmazsam?
Cesedini dahi bulamazlar. Söyle Cemal.
İzzet abi. Arif'i elimizden kaçırdık abi.
O kadar adam bir adam nasıl elinizden kaçırıyorsunuz lan?
Abi evin etrafına bomba yerleştirmiş. Kaybımız çok.
Peki Faysal?
Faysal saf değiştirdi İzzet abi. Arif'in safına geçti.
Çabuk depoya gelin. Faysal. Demek saf değiştirdin ha? Ben sana nasıl oyun oynanır göstereceğim. Girelim.
Konuşmamız gerek patron.
Ne hakkında?
Arif.
Arif'i yakaladınız mı?
Bizim çocuklar Arif ellerinden kaçırmışlar.
Bravo. O kadar adam bir tane adamı nasıl ellerinden kaçırıyor İzzet?
Daha kötüsü var patron.
Daha kötü ne olabilir İzzet?
Müsaadenizle viskinizden alabilir miyim?
Alabilirsin. Lakin sonunda iyi bir haberin yoksa bu şişeyi kafanda parçalarım bilesin.
Faysal. Faysal saf değiştirdi patron.
Ne? Faysal saf mı değiştirdi?
Arif'in safına geçti.
Hain köpekler! Peki Arif'in ailesi?
Faysal'a hiç güvenmedim. İhanet edeceğini biliyordum. Ondan önce davranıp Arif'in ailesini aldırdım.
Güzel.
Elimizdeler patron.
Asılmakta olan bir adamı ipten kurtaracak kadar güzel bir haber. Aferin aslanım. Hemen Faysal'ı ara, telefonu bana ver.
Kim?
Haluk.
Aç sesi diyafona ver.
Faysal, Arif, benim sadık köpeklerim. Demek bana ihanet ettiniz. Size kendini kartal sanan tavukların hikayesini anlatmış mıydım? Bir zamanlar büyük bir dağda kartallar yuva yaparmış. Bir kartal da iki yumurtasıyla bu dağda yaşarmış. Bir gün bir deprem olmuş ve yumurtalardan iki tanesi dağdan yuvarlanarak vadide yer alan bir çiftliğe kadar düşmüş. Bu çiftlik bir tavuk çiftliğiymiş. Çiftlikteki tavuklar bu normalden büyük yumurtaları sahiplenmeye karar vermişler. Geçen günlerden sonra küçük kartallar doğmuş. Yaşlı bir tavuk bu yavruları koruması altına almış. Çevresinde tavuklarla yaşayan bu iki kartal yavrusu kendilerini tavuk zannetmişler. Bütün tavuklar da onlara bir tavuk gibi davranmışlar. Ailelerini de çok seviyorlarmış. Akıllarından bazen ben kimim sorusu geçiyormuş. Ama onlar bir tavukmuş. Tıpkı ikiniz gibi. Size tavuk olduğunuzu hatırlatma zamanı geldi beyler. Ailen elimde Arif. Sana aileni kurtarman için üç şans vereceğim. Benden haber bekle.
Arif aile kurmuş arkadaşlar.
Nasıl yani? Aile derken?
Bildiğin aile lan işte. Bizde olmayan.
Biz zaten aile değil miyiz arkadaşlar?
Karısı çocuğu varmış arkadaşlar. Yıllarca bizden gizlemiş. Anlayacağınız Arif'in pimi çekildi artık.
Ailemi götürdüklerinde sen de yanlarında mıydın?
Bana aileni almam için emir verildi. Ama ben geldiğimde kimse yoktu.
Nasıl öğrendi ailem olduğunu? Kim götürdü ailemi? Kim?
Abi hoş geldin.
Var mı bir sıkıntı?
Abi biz geldiğimizde evde kimse yoktu. Her yeri didik didik aradık. Gitmişler. İzzet. Bir tilki kadar kurnaz. Kesin o aldırdı. Kesin.
Görev.
Başarısız.
Sen. İlk defa. Şaşırdım.
Karşımdaki adam bizden biri. Profesyonel bir tetikçi.
Arif bizden biri, evet. Ama sen de bizden birisin Adem.
Arif neden aileden kovuldu?
Aileden gizli aile kurduğu için.
Aile mi? Nasıl olur? Arif bize ihanet etmez.
Görevi sorgulamak senin haddine mi? Yasa üç. Herkes ihanet eder. Yasa yedi. Ailenin üstünde aile yoktur. Hiçbir tetikçi aile kuramaz.
Yasağın. Yasaları çiğneyen sorgusuz öldürülür. Bunu biliyorum.
Arif aileye ihanet etti. Senin görevin Arif'i öldürmek. Görevine odaklan.
Bu sefer elimden kurtulamaz.
Önce İzzet'i gör. Seninle konuşacakları varmış.
Hoş geldin Adem abi.
Arif ihanet ettiyse onun da cesedi gelir.
Bizde ihanetin bedeli belli. Hele bir emir gelsin, onu da hallederiz.
Aile.
Aile. Selam. Ailemin insanları.
Ailenin beceriksiz çocuğu Adem.
Aile sadece aile yasalarını çiğnemeyenler için var Ademciğim.
Yasalarla hüküm belli. Kurtlukta kanun düşeni yemektir.
Hayatta kalmak istiyorsan düşmeyeceksin Adem kardeş.
Cesaretiniz varsa ben ayaktayken saldırın diyeceğim ama sırtlanlar daha çok düşene saldırır.
Ne oluyor lan burada? Sıktırmayın kafanıza. İşinize gücünüze bakın.
Hayatı sorduk abi.
Öyle ayaküstü laflıyorduk İzzet abi. Adem kardeşle.
İşine bak Hüseyin. Tepelerim seni burada.
Abi beni emretmişsin.
Arif aileden men edildi. Sana da canını almak için görev verildi. Görev?
Başarısız.
Hatırlatayım. Aynı görevde üç defa başarısız olanlar aileden men edilir. Anladın mı?
Anladım abi.
İki şansın kaldı Adem. Şimdi git. Arif'le Faysal'ın işini bitir.
Faysal mı?
Faysal Arif'in safına geçmiş.
Aile.
Aile Adem, aile. Ailenin kıymetini bil.
Ava giderken av olmasın bu salak.
Hele bir aileden men edilsin, kalbin ellerimle sökeceğim onun.
Kadir! Selo'yu çağır bana.
Selo, İzzet abi seni çağırıyor.
Buyur abi.
Selo, senin için bir görev var. Git Gizem'i gör.
Emredersin abi.
İzzet abi. İzzet abi be. Bir kuru fasulye olsa yenmez mi be?
Kadir, siktir git. Şimdi sırası değil.
Peki abi.
Taktı kuru fasulyeyi amına koyayım. Sikeceğim belasını.
Duyduğuma göre iki şansın kalmış. On şansın da olsa Arif'i alamazsın Ademciğim.
Ailem için şerefimle ölürüm. Yine de sana prim vermem Şahbaz.
O zaman dikkat et de bu son şansın olmasın.
Çay demini muhabbetten, muhabbet demini dostluktan alırmış. Muhabbetimiz daim olsun beyler.